Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada tabi Telegram ve X sayfamız açıklamalar kısmında linki bulunmakta. Buyurunuz oradan takip ediniz. Telegram'a ve Twitter'a bekliyorum alttaki linklerden. Özellikle kriptolarla ilgilenenler için de ve ilgilenmek isteyenler için önemli bir haberim var. Yine açıklamalarda 3 büyük borsanın linkini bırakıyorum. Özellikle sık işlem yapmak isteyen traderlar, alsatçılar için çok daha kıymetli. Buradaki linkler üçü de benim affiliate yani partner linkim olduğundan dolayı BitGet, işte Bybit, MEXC üçü de hesabınızı açtığınız zaman oradan sizden çok daha düşük işlem ücreti alıyor ve paranız cebinizde kalıyor. Aynı şekilde çeşitli zaman dilimlerinde güçlü ödüllerden, etkinliklerden yararlanıyorsunuz. Linkler aşağıda, hesabınızı açarsınız. Burada ekstrem bir şey olmamakla birlikte biz hani maksat bir değerlendirme içerisinde bulunmak. Ne var ne yok gibisinden bakacağız. Reeder biliyorsunuz ciddi bir hype sezonun içerisinden geçti ve maalesef ki şu an o hype sezonun diyelim içerisinde bulunmamakta. Açık konuşmak gerekirse geçtiğimiz dönemde şu anda sanıyorum ki Reeder'ın en büyük hikayesi, yani hali hazırdaki hikayesinin açıkçası en büyük kısmı neyden geçer? %99 elektrikli araç meselesinin içerisinden geçer diye düşünüyorum. Ama günümüzde ki zamanında haber geldikten sonra biliyorsunuz işte hisse tavana gittiği oldu. Daha yakın tarihte düşünürsek tavana gitmese de ucundan döndü yani. Bu şekilde güçlü bir fiyatlama hareketi gösterdi. Fakat bugünün koşullarında baktığımız zaman günün sonunda %89 gibi yüksek oranda diyebileceğimiz bir fiyat düşüşü totalde gerçekleşmiş oldu. Ve buradaki fiyat düşüşü de yine aynı şekilde toplamda pek çok hisse senediyle mukayese ettiğimizde pek çoğundan yüksek bir fiyat düşüşü olarak bizlerin karşısına gelmiş oluyor idi diyebiliriz. Burada da yatırımcının aşırı derecede yıpranmış olması açıkçası satış ihtimali doğuran yatırımcı kitlesini hala aktif olarak tutmaya devam etmiş oldu. Lafı toparlayacak olursak olası yükselişlerde, özellikle buradaki kısım önemli. Olası yükselişlerde tam olarak Reeder'ın hala adapte olamamasındaki başlıca sebeplerden biri bu. Öyle yahut da böyle içeride Yüksekten giren bir kitle var ve bunların maalesef çok ciddi bir kısmı, çok ciddi bir bölümü lan arkadaş yani şu parayı bir çıkartır çıkarmaz ben kaçıyorum falan diyen bir kitleden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu da tabii ki ortam içerisinde Reeder'ın ilerleyişine bir negatiflik payı diyelim. Ne yapmış oluyor? Katmış oluyor. Aslında mevzu ve genel muhabbet budur. Aynı şekilde önümüzdeki dönemdeki genel yükselişi noktasında şu an zaten bir hani faiz indirim döneminden biliyorsunuz ki geçmeye devam ediyoruz ve önümüzdeki dönemde Reeder için koşullar daha iyi bir noktada diyelim olacaktır. Ama bu konuda maalesef ki mucize beklememek lazım. Reeder bir anda dolu dizgin hiç değilse şimdilik gitmeme ihtimali yüksek. O yüzden de bu gibi süreçleri, düşüklük sürecini normal karşılamak, kısa süreli fiyatının düşük kalma durumunu normal karşılamak. Maalesef burada %80 üzeri kayıpların bir anda uça kaça giderek tolere edilemeyebileceğini anlamak gerekiyor. Bu gibi dönemlerde herkes bu hisseleri tercih etmek zorunda değil tabii ki. Ama yine de dönemin koşullarını da ona göre karşılamak gerekiyor. Hiç değilse böyle söyleyeyim. Genel fiyatlar düşük ama kırılımlarda hala dönem dönem ne yapabilir? Zorlanabilir. İş girişim sermayesi emsallerine göre yüksek denebilecek fiyatlarda. Yani şu anda aktif olarak fiyatladığı koşulları gördüğümüz zaman iş girişim sermayesinin özellikle hem iş ve iş yani iştirakleri diye ifade edebileceğimiz şeylere göre bir de girişim sermayesi adı altında işlem gören hisselerle de kıyas ettiğimiz zaman onlara göre de fiyatı yüksek seviyede. Tabii ki talep eden eder, etmeyen etmez. Ama rekora oldukça yakın fiyatlardan bir fiyatlama yaptığı için tabii ki bu doğrultuda ne yapmak gerekiyor? Biraz daha yatırımcı hiç değilse mevcut fiyatlarının yüksek seviyelerde olduğunu göz önünde bulundurarak hareket etmesi gerekiyor. Mevzu böyle. Birleşim mühendislik ya maalesef ki biliyorsunuz ki sanayi alanında çok ciddi bir fiyatlama noktasında önünde sıkıntı var. Sanayinin tamamına baktığımız zaman inanılmaz derecede bir sıkma durumu söz konusu. Aktif olarak yüksek faizlerin gelmiş olduğu bu mevcut nokta yine sanayi hisselerini aşırı derecede yıpratıyor ve fiyatlaması noktasında önüne gerçekten de bir şey çekiyor.
Bir negatif anlamda tabii ki set çekiyor diyerek ifade etmemiz mümkün, haberiniz olsun. İkincisi birleşim tarafında da aynı durum var. Özellikle bu gibi dönemlerde aşırı derecede talebin düştüğü bir hale geliyor. Kısa süreli önceki dip noktalar olan, tabi illa buraya kadar düşmek zorunda değil. Ama 12.25'ler olası çekilmenin, genel çekilmelerin devam edebileceği ihtimalinde bu seviyelerdeki destek noktası daha dikkat çeken yapıyla bizim karşımıza gelmiş oluyor diye ifade edelim. Durumlar böyle, maalesef ki yine toparlaması bir anda olmayabilir. Buna da dikkat etmek lazım, haberiniz olsun. Esenboğa Elektrik tarafı yine çok sert bir düşüş yaşadı biliyorsunuz. Hisse fiyatlaması bakımından tabiri caizse hızlı denebilecek tabi bir hisse. Ama fiyatı bu denli düştükten sonra spekülatif hareketlerle her şey olabilir. Genellikle fiyatlar çekildikten sonra bu tarz çok ciddi düşen hisselerde azımsanmayacak bir süre yatay gittiğini görüyoruz. Burada aynısı olur olmaz bilemem ama talepkar olan kişilerin bu ihtimali göz önünde bulundurması gerekir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.